Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü eğitimimizin konusu metotlar, bir diğer adıyla fonksiyonlar konusu. Konumuz biraz başlangıç seviyesine göre zor. O yüzden eğitimlerimiz bir değil birkaç seri videodan oluşacak. Öncelikle konuyu sunu üzerinden anlatmaya çalışacağım. Çünkü kapsamlı ve detaylı bir konu, programlamanın en önemli konularından birisi. Şimdi konumuza başlayalım. Sunum üzerinden çalışmalarımıza başlayalım. Öncelikle metot nedir ondan bahsedelim. Herhangi bir görevi gerçekleştiren komutlar tanımlanan metot içerisinde yazılır ve metoda bir isim verilir. O göreve programın herhangi bir yerinde ihtiyaç duyduğumuzda metot ismini yazarak ilgili komutların çalıştırılmasını sağlarız. Kısacası bir programda aynı işlem tekrar tekrar yürütülüyorsa metotlardan faydalanarak programın karmaşıklığının önüne geçilmiş olur ve programın verimliliğini artırmış oluruz. Şimdi arkadaşlar, şimdiye kadarki eğitimlerimizde hep kod yazdığımız kısım static void main ile başlıyordu ve parantez içerisinde string köşeli parantez args şeklinde parametre mevcuttu ve biz buradaki küme parantezlerinin arasına şimdiye kadar kodlarımızı yazdık. Buradaki kullanılan main de bir metot. Bu programımızın ana metodu arkadaşlar. Bütün programlarda öncelikle bu main metodu çalışıyor. Eğer biz farklı metotlar yazmışsak main metodunun içinde o metodu yazdığımızda o metotta tetiklenerek çalışmış oluyor. Yani burada ekranda gördüğümüz, şimdiye kadar kod yazdığımız static void main'de bir metottur. Bu programımızın ana metodudur. Birazdan buradaki static void ne anlama geliyor? Biz nasıl yeni metotlar yazabiliriz? Bu yazdığımız metotları kullanmamız için neler gerekiyor? Bununla alakalı detaylı, uygulamalı ve sunu üzerinden anlatımımızı gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar parametrelerimize geçelim. Biz yeni bir metot tanımlarken öncelikle metodumuza bir erişim biçimi belirlememiz gerekiyor. Yani ilk parametremiz, metot yazarken ilk kelimemiz bir erişim biçimine dair. Şimdi buraya hangi kelimeleri yazabiliyormuşuz? Metoda hangi ifadelerle başlıyormuşuz? Onları inceleyelim. Eğer buraya biz private yazarsak yalnızca metodun yazıldığı sınıfta kullanılabiliyor.
Peki sınıf neydi? Sınıf bizim tanımladığımız bir değerdi. Bununla ilgili ileride çok daha detaylı eğitimler vereceğiz. Şimdilik çok fazla zihninizi bulandırmak istemiyorum. Kısacası şunu bilelim. Private yazmışsak erişim biçimi olarak yalnızca metodun yazıldığı sınıfta kullanılabiliyor. Bununla birazdan uygulamalı olarak anlatım gerçekleştireceğiz. Peki biz buraya eğer public yazarsak metot programın tamamında kullanılabiliyor. Yani bütün programın kullanımı boyunca biz public ile başlayan metotları kullanabiliyoruz. Şimdi erişim biçimimiz iki tane. Birisi private, yalnızca yazıldığı, metodun yazıldığı sınıfta geçerli oluyor. Diğeri public. Public ise programın tamamında kullanılabiliyor. Bir de bunların yanına gelen static şeklinde bir ifade var. Eğer biz private ifadesinden sonra veya public ifadesinden sonra static ifadesini eklenirsek metodun ismini yazıp doğrudan kullanabiliyoruz. Ancak eklemezsek metodun bulunduğu sınıftan nesne türetilerek kullanmak zorunda kalıyoruz. Şu an belki bunları anlamakta zorlanıyorsunuzdur ama uygulamalarımızı yaptıkça zihninizdeki soyut kavramlar somut hale dönüşecektir. Evet, erişim biçimimizi yazdık. Sonra geri dönüş tipimizi belirliyoruz arkadaşlar. Geri dönüş tipi ne anlama geliyor? Bu metottan eğer başka bir yere sonuç olarak değer gönderilmiyorsa buraya void ifadesi yazılmak zorunda. Yani biz buradaki bir değeri başka bir yere göndermeyeceksek, başka bir adrese postalamayacaksak o zaman buraya void yazmamız gerekiyor. Ancak geriye değer gönderiyorsak, bir değişkenin değerini başka bir sınıfın içerisine veya aynı sınıfın içerisine gönderiyorsak o zaman buraya bir değişken türü belirtmemiz gerekiyor. Hangi türden veri göndereceksek onun ismini, türünü buraya yazmamız gerekiyor. String ise string, int ise int, double ise double şeklinde. Evet, metot erişim biçimini yazdık. Geri dönüş tipini de yazdık. Şimdi metodumuzun ismini yazmamız gerekiyor. Örneğin bu bizim belirleyeceğimiz bir isim. Yine boşluk ve değişken tanımlama kurallarına uygun buraya isim yazmamız gerekiyor. Metot için isim belirleyiniz. Örneğin bu metot bir alan hesabı yapıyorsa alan hesapla diyebiliriz. Ortalama bulmak işlemi yapıyorsa ortalama bul diyebiliriz metodumuza. Şimdi diğer en önemli kısım Metodumuzun erişim biçimini yazdık. Geri dönüş gönderip göndermeyeceğine dair parametrelerimizi yazdık. Metodumuza bir isim verdik. Sonra parantez açıyoruz arkadaşlar. Bu paranteze hangi parametreleri yazıyoruz ya da boş mu bırakıyoruz, ondan bahsedelim. Metoda dışarıdan değer gönderilmeyecekse, yani dışarıdan bu metodun içerisine bir değişken değeri gönderilmeyecekse parantez içini boş bırakıyoruz. Ancak dışarıdan değer gönderilecekse buraya gönderilecek değişkenleri aralarında virgül koyarak yazıyoruz. Örneğin dışarıdan biz buraya örneğin bir dikdörtgenin kısa kenar ve uzun kenarını göndereceğiz. Ve programda metot ile sonucu hesaplayacak. Alan hesabı yapacak. O zaman dışarıdan buraya kısa kenar ve uzun kenar geleceği için parantez içerisinde int x, int y şeklinde iki tane parametre değer yazmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar hemen hazırladığım 3 adet örnek üzerinden konunun pekiştirilmesini sağlayalım. Evet, biraz önce de bahsettiğim gibi konu kapsamlı. Ben de not hazırlarken oldukça anlaşılır olmasına özen gösterdim. Şimdi ilk örneğimizi inceleyelim arkadaşlar ve konunun pekiştirilmesini sağlayalım. Şimdi burada dikkat ederseniz bizim normal bir yeni proje açtığımızda class'la başlıyor. Class program. Bu class ne arkadaşlar? Bir sınıf. Bunun ne olduğunu ileride detaylı olarak göreceğiz. Demek ki benim programımda şu an bir tane sınıf var. Bu sınıfımın ismi program. Bu sınıfın içerisinde de iki tane metot var arkadaşlar. Bir tanesi static void main, programın ana metodu. Bu zaten olmazsa olmazımız. Bir de ben buraya sıfırdan bir metot yazdım bakın. Demek ki metodu biz kendimiz de yazabiliyoruz. Peki nasıl yazmışız bakın. Bunu birazdan uygulamalı olarak da anlatacağım sizlere. Public ile başlamışım. Public ile başlayınca ne oluyordu? Programın tamamında bu metodu ben kullanabiliyordum. Daha sonra static ifadesini getirmişiz. Statik olduğu zaman ne oluyordu? Doğrudan ben bu metodu kullanabilirim artık. Herhangi bir ekstradan işlem yapmama gerek yok. Void kullanmışız. Void burada geri dönüş tipinde anlattık bunu. Bu metot başka bir yere sonuç göndermeyecek. O yüzden buraya void yazdık.
Metodumuza isim belirledik arkadaşlar. Metodumuzun ismi yaz ve parantez içerisinde boş bıraktım. Niye? Dışarıdan buraya veri gelmeyecek. Kısacası bu metot sadece ekrana merhaba ifadesini yazacak. Ne dışarıdan bir veri alacak ne de dışarıya veri gönderecek. Dışarıya veri göndermeyeceği için geri dönüş tipine void yazdık. Dışarıdan veri gelmeyeceği için parantez içerisini boş bıraktık. Peki ana metodumuzda neler var? Bakın direkt metodumuzun adını yazıyoruz arkadaşlar buraya. Yaz, parantez açıp kapatıyorum. Noktalı virgül. Artık buradan ki ifade bu metodu çalıştırmış oluyor. Bunun içerisinde satırlarca kod olabilir. Binlerce satır olabilir. Ben metodun adını yazdığım an buradaki komutlar çalışıyor. Özellikle aynı metot program içerisinde birçok yerde kullanılacaksa bu bana müthiş bir kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Daha sonra programın beklemesi için de console readkey komutunu kullanmışız. Yani bu programın ekran çıktısı ekrana merhaba ifadesinin yazılması olacaktır. Bunları birazdan uygulamalı olarak da gerçekleştireceğiz. Ama öncesinde sunu üzerinden anlatmak istedim. Şimdi ikinci örneğimiz arkadaşlar. Burada biraz daha detaylı duralım bu örnek üzerinde. Şimdi bakın, class programımız zaten mevcut. Biz yeni proje açtığımızda bu otomatik olarak mevcut. Main metodumuzda varsayılan olarak programımızın ana metodu. Şimdi burada ben yeni bir sınıf tanımladım bakın. Kendi sınıfımızı oluşturuyoruz burada. Ve sınıfa bir isim verdim. Örnek sınıf ismini verdim sınıfa. Sınıfın içerisinde de az önceki metodumu yazdım. Evet. Peki burada metodum yine public ile başlıyor. Yani buradaki metot bu sınıfta da geçerli. Bakın buraya dikkat edin. Bu sınıfta da geçerli. Genel benim sınıfımda da geçerli. Bütün sınıflarda programın tamamında artık başına public yazdığım için geçerli olacak. Peki ben bunu main'de çalıştırırken sınıfın içerisinde olduğu için metot önce sınıfın adını yazmak zorundayım arkadaşlar. Bu çok önemli bakın. Burada metodumuz bir sınıf içerisinde değildi. Yani daha doğrusu ana sınıfımızın içerisindeydi. O yüzden metot adımızın önüne herhangi bir ön ek koymadık. Sınıf adı yazmadık. Çünkü zaten metot kendi sınıfında. Ama burada bakın metodu başka yeni tanımladığımız bir sınıfa aldığımız için metodu çalıştırmak istediğim yerde önce sınıf adını yazmam lazım. Sonra metodun adını yazmam lazım. Bu iki programda aynı işlevi yerine getiriyor. Yalnızca kullanım farkları mevcut.
Şimdi arkadaşlar üçüncü örneğimize geçelim. Bu örneğimizde her şey aynı. Sadece şurayı değiştirdim bakın. Private yazdık. Metodumuzun erişim biçimini public değil private yazdım. Metodumuz hangi sınıfın içerisinde arkadaşlar? Örnek sınıf ismindeki kendi oluşturduğumuz sınıf içerisinde. Ben bunu başka bir sınıfta bakın sınıf adını yazdığım halde noktadan sonra metod adını da yazdığımız halde bakın hata veriyor. Bu program çalışmaz. Neden? Private şeklinde tanımlanan metotlar yalnızca kendi sınıfının içerisinde geçerli olur. Bakın ana sınıf içerisinde bile geçerli değil. Çünkü bunu ben örnek sınıfta kullanılabilir şeklinde düzenledim sadece. Bu sadece örnek sınıf isimli class sınıfının küme parantezleri arasında kullanılabilir bu metot sadece. Başka sınıflarda kullanılamaz. Şimdi arkadaşlar bununla alakalı uygulamalı eğitimimize geçiyoruz. Evet, ilk örneğimizi çalıştıralım. Şimdi hemen yeni bir metot oluşturuyorum arkadaşlar. Public ile başladım. Programın her yerinde geçerli olsun dedim. Static doğrudan metodun ismi yazılarak çalıştırılsın şeklinde belirledik. Void yazdık. Çünkü dışarıdan dışarıya bir bilgi göndermek istemiyorum. İhtiyacım yok. Metodumuzun adını yazıyoruz. Yaz şeklinde metod adımızı yazdık. Küme parantezlerini koyduk metodun. Bu metot hangi işlevi yerine getirecek? Ekrana merhaba metnini yazacak. Geldim buraya. Sadece metodun adını yazıyorum arkadaşlar. Yaz dedim. Daha sonra bir tuşa basana kadar beklemeyi sağlayan read key komutumuzu kullandık. Çalışmamızı yürütüp arkadaşlar sonucumuzu görelim. Buradaki yaz metodu çalışacak ve ekrana merhaba metni yazılacak gördüğünüz gibi. Peki ben buraya gelip bir daha yazarsam ne olur? Şunu console write line yapalım. Alt alta yazsın. Bakın ben buraya bir daha geldim, yaz yazdım. Diyelim ki programın başka bir yerinde de bunu istiyorum. Bir daha yazdım. Ne olacak? Her yazdığım bu parametre metodun yeniden çalıştırılmasını sağlayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 defa metotla çalıştırma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi yeni örneğimize geçelim. Buraları silelim. Yani yeni proje açtığımızda normalde bu şekilde ekran görüntüsü geliyor. Şimdi yeni bir sınıf tanımlıyorum arkadaşlar. Bizim normalde yeni proje açtığımızda bir tane sınıfımız var. Class ismi ne? Program. Şimdi geliyorum. Ben buraya yeni bir tane sınıf tanımlıyorum. Class örnek sınıf.
Daha sonra bunun parantezlerini açıp kapatıyoruz. Artık bu sınıf bizim kendi türettiğimiz bir sınıf oluyor. Şimdi bu sınıfın içerisine bir tane metot tanımlayalım. Yine public static void, az öncesinin aynısını gerçekleştirelim. Yaz diyelim. Ve bunun da küme parantezlerini açıp kapattık. Yine console write line'la ekrana merhaba yazılmasını sağlayalım. Şimdi arkadaşlar, main metodumuzda da bu metodun çalıştırılmasını sağlayalım. İsmini yazdık, parantez açtık, kapattık. Gördüğünüz gibi bir hata var. Az önce hata yoktu. Şimdi neden hata var? Çünkü artık bu metot, bakın dikkat ederseniz, örnek sınıf ismini class'ın içerisinde. Böyle durumda benim önce sınıfın ismini yazmam lazım. Yani düşünün, bir öğrenci çağırıyorsunuz. Hangi sınıftaki öğrenci? Değil mi? 10A sınıfında mı, 10B sınıfında mı? Ne yapmamız lazım? Önce sınıfını bilmemiz lazım. Şimdi bu sınıfın ismini yazalım. Örnek sınıf diyoruz. Nokta yaz. Eğer metot sınıfın içerisindeyse demek ki öncelikle ne yapmamız gerekiyormuş? Sınıfın ismini yazmamız gerekiyormuş. Evet, şimdi çalışmamızı yürüttüğümüzde gördüğünüz gibi yine aynı işlemi yerine getirmiş olduk. Ancak bu sefer sınıfta kullandık. Şimdi arkadaşlar, bu public'i ben değiştirip de private yazarsam ne olur? Bunu değiştirip private yazdığımda bakın hata verdi. Neden? Çünkü private şeklindeki metotlar yalnızca tanımlandığı sınıfta geçerli oluyordu. Yani bu ifade, bu metot yalnızca örnek sınıf class'ında geçerli. Başka bir sınıfta ben bunu kullanamam. Yani class programın içerisinde ben bunu ana sınıfımda dahi kullanamam. Yeni bir sınıf daha yazsam onda da kullanamam. Evet arkadaşlar, eğitimimizi sonlandırdık. Umarım programlamanın en önemli konularından biri olan metotlar konusunu yeterince anlamışsınızdır. Bununla alakalı seri bir eğitim videoları hazırlayacağız. Konunun pekiştirilmesi için çok daha detaylı örnekler hazırlayacağız. Daha konunun %10'luk kısmını anlattık. İlerleyen zamanlarda konunun çok daha iyi pekiştirilmesini sağlayacağız. İleriki eğitimlerimizde görüşmek dileğiyle. Programlama hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.